Silahım, coşarım adım Mehmet. Aşılmayan engelleri aşarım adım Mehmet. Aşılmayan engelleri aşarım adım Mehmet. Namım destandır her yerde, türkülerle dillerde, ölsem bile gönüllerde yaşarım adım Mehmet.
Bir destan söylenirse Anadolu'nun dört bir yanında, bir türkü olur da bağrımızdan çıkarsa, bir seda olur da yükselirse, bu kahramanların yazdığı destanlarla olur.
Ölsem bile gönüllerde yaşarım adım Mehmet. Adım Mehmet, şanım Mehmet, bayrağında kanım Mehmet.
Destanı insanlar milletiyle bütünleştiği zaman kahramanlıklar yapar.
Mehmet.
İşte Mehmet Ağar, işte millet.
Her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet.
Kaldır bayrakları havaya, aç müziği.
Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet.
İşte o destanın söylendiği an. İşte başımızın dik, göğsümüzün kabarık, bir büyük efsane Mehmet Ağar. Seninle yükselen bu bayrak düşmedi. Alnımızın açık, başımızın gök kubbeye değdi. Onurlu Türkiye'nin mimarı. Hoş geldin, şeref verdin. Biter mi bu destan? Söylenir dilden dile. Bu susmaz. Milletiyle bütünleşmiş bir büyük türküdür bu.
Aşık olmuşum hilale, ilelebettir bu hale, İstiklalle istikbale, koşarım adım Mehmet.
Bu milletin adı Mehmet.
İstiklalle istikbale, koşarım adım Mehmet.
Damarında kanı Mehmet. Vatan için coşan, millet için koşan adam gibi adam Mehmet.
Ölüm ölüm isyana, şehadet yok salmana, ruhum sığmıyor cihana, taşarım adım Mehmet. Ruhum sığmıyor cihana, taşarım adım Mehmet. Adım Mehmet, şanım Mehmet, sancağımda kanım Mehmet. Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet.
Evet. Şükürler olsun. Allah razı olsun. Allah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bugün şükürler olsun Trakya'mızdayız.
Allah, Allah neyi nasip ettiyse öylesine bir coşku, öylesine bir güzellik var ki bizim konuşmamıza gerek yok. Meydanlar konuşuyor, kadınlar konuşuyor, gençler konuşuyor, millet konuşuyor. Allah. Şimdi hanım köye gelince nasıl da fark etti işler, görüyor musun? Nasıl fark etti işler hemen. Trakya topraklarına ayak bastık. Dört buçuk yıldan beri Anadolu'muzun, Trakya'mızın her tarafını helal alın terleriyle ıslatmaya gayret ediyoruz. Bu topraklar Türkiye'nin her zaman vatan nedir, bayrak nedir, toprak nedir, haysiyet nedir, alın teri nedir, gurur nedir bilen bizim, bizim Trakya'mız, gönül yurdumuz Trakya, aşkımız Trakya. Allah razı olsun. Biz sizlerle büyük gurur duyuyoruz. Aydın'dan, Antalya'dan başladık. Niğde'den bu tarafa doğru gelirken biz tabii devlet partisi değiliz. Devlet imkanlarıyla, devlet daireleriyle miting yapmıyoruz. Biz ya Allah, Allah ne verdiyse dört buçuk yıl olduğu gibi karı koca sırt sırta vermişiz. Arabaların içinde uyuya uyuya gidiyoruz.
Daha zaman giderek daralmakta. Bundan sonraki günler içinde mitinglerde söyleyeceklerimi, televizyon programlarında yüce, büyük Türk milletiyle paylaşacaklarımızı herkes iyi dinlemelidir. Bir ömrü, bir hayatı gençliğinden bu yana bu toprakların bize kazandırdığı değerlerimizi, milli değerlerimizi, manevi değerlerimizi, bu değerlerle iç içe yaşayan insanlarımız ezilmesin diye uğraştık. Milletimizin gururu dik olsun, hayatı huzurlu olsun. Kimseye boyun eğmesin, kimseden korkmasın, çekinmesin diye çalıştık, gayret ettik. Alın teri dökmüş, helaline haram katmayan insanların yanında kale gibi dik durmayı Allah bize her zaman nasip etti çok şükür. Bu bir, bu bir yürek, bu bir onur, bu bir gurur. otuz beş derece sıcakta sağ taraftakilerin işi iş biraz. Ora fena değil galiba. otuz iki falan var orası herhalde. Allah razı olsun. Dört bir taraftan gelmişsiniz. Böylesine bir iman, böylesine bir dava sadakati, böylesine bir inanç. Şimdi